Herkese selam. Şu anda e, Bangkok'un sanıyorum merkezin yetmiş kilometre kadar doğusunda Chachoengsao isimli şehirdeyiz. Bir köy düğününe geldik. Bir köy düğünündeyiz. Bakın köy düğününde şöyle bir sahne kurulmuş. Sahne önünde masalar, insanlar yemek yemesi için hazırlanmış. Ve Tayland'da birçok yerde görebileceğiniz şu ışıklandırmalar var. Böyle mor, sarı, mavi e, şeklinde. Bakın şurada direklerde sarı, yeşil, mor yine. Bu şekilde ışıklandırmaları birçok yerde görebilirsiniz. Arkada e, kokonat ağaçları var. E, jeneratör getirilmiş. İki tane orada sarı e, derin dondurucu var içecekler için. Karşıda bir küçük fotoğraf çekmek için sahne kurulmuş. Orada gelin damat sanıyorum. Muhtemel onlar fotoğraf çekiniyor. Şöyle çevreyi de göstereyim. Bakın burası Chachoengsao isimli şehirde Bangkok'un yetmiş kilometre kadar doğusundaki bir köyün içerisindeyiz şu anda. Şu gördüğünüz yol köyün yolu. Köyün içinden geçen yol. Şurası bir köy evi, klasik bir köy evi. Burada burada e, herkesin mutlaka arabası ve benzeri var. Bakın bir köy evi, kamyonları, arabaları. E, karşıda yine ışıklar, direkler dikilmiş, yola gelenler rahat bulabilsin gelsin diye. Biz de şöyle yavaşça e, düğün alanına doğru girelim. Hava kararınca bu ışıklandırmalar muhtemel daha güzel görünecek tabi.